Başlıyoruz baba.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Kristal kuleye tırmanacaktık. Kulenin
Baba şurada iskeletler var mı?
tam olarak buradaydık. Kulenin tepesine tırmanacağız oğlum. İskeletler var. Kulenin tepesine tırmanalım şimdi. Tırmanmadan önce şöyle bir etrafa bakalım.
Bacım iskeletleri öldürelim mi?
İskeletlerin hepsini öldüreceğiz oğlum. Önce bir etrafı dolaşalım. Bizden ne istiyorlar? Bu barakayı ancak bu bölgedeki tüm sihirli kabukları getirirsen açarım diyor bize. Peki getireyim de barakayı bize açacakmış oğlum. Bütün, bütün kabukları getirirsek bu barakayı bize açacakmış.
Böyle sırtını kaşıyor amca.
Sırtını kaşıyor, evet.
Bir dakika yapıyor.
Bir dakika yapıyor.
Bu şu merdivenden de tırmanalım mı?
Bir tane bulduk bile kabuk. Kaç tane kabuk var acaba? Götürelim bakalım kabuğun birini buna. Bakalım kabuğu götürelim oğlum. Hop, buraya zıpladık. Getirdim bir tane. Al. 5 kaldı. Şu yönünde başka bir kabuk var. Şimdi ne oluyor ya? Biri ateş ediyor bize.
Bize
Allah Allah, ben de diyorum ne oluyor tepeden. Burada okçular varmış oğlum. Gördün mü? Ok kulesine tırmanmışlar bize. Ben geleceğim oraya. Nereden geleceğiz? Bakalım hemen buradan devam edelim oğlum.
hemen onları ateş edeceğiz.
Evet, hemen onları ateş edeceğiz. Altınları toplayalım. Ama burada düğme var.
Buna basınca ne oluyor?
Burada bir düğme var. Şöyle basalım bakalım ne olacak. Bastık. İçeriye güç küpünü koyduk düğmenin üzerine. Kapı açıldı. Burada bir tane gizli bölge. Sihirli sandık. Aa,
Ne çıktı?
zırh çıktı oğlum. Giyiyoruz. Güçlendik. Zırh çıktı. Yuppi. Hemen devam edelim.
Hocam iskeletler bize saldırdılar şunla.
Şimdi biz bak elbise giydik bak. Ne güzel elbisemiz var. Keşke dışarıdan görebilsek de fotoğrafını çekerdik. Zırh giydik oğlum.
Acan.
Can aldık. Canımız yükseldi. Şimdi iskelet mi arayalım? Yoksa şu deniz kabuklarını mı arasak?
Aha.
Deniz kabukları.
Deli kabuklarını alamayalım. İskeletleri alayalım.
Burada bir deniz kabuğu var. Etti 2. Kaldı 4. 4 tane. Ah.
Eyvah!
Ne oluyor? Bunlar gene bizi ateş ediyor ya. Biz oraya acil çıkıp onları indirmemiz lazım oğlum. Yoksa bunlar sürekli sürekli bizi ateş edecek. Değil mi?
Hı.
Burası neymiş?
Bizim kendi silahımızı aldı.
Kristalin altında yeri serserici.
Eyvah!
Ne oluyor ya? Oradan da buraya kadar vuruyorlar mı ya? Şuraya gireyim bari içeri. Ne var burada? Burada hiçbir şey yok. Niye buraya yapmışlar o zaman?
Nerede bize ateş ediyorlar?
Nereden ediyorlar bize ateş? Gene o kuleden ediyorlar oğlum. Kuleden bize ateş ediyorlar sürekli sürekli ya. Şu an üstüne çıkabilir miyiz? Buradan devam etsek nereye gideriz?
Ve sonra bizi nişan alıyorlar ve sonra bir şey yapıyor.
Evet. Evet oğlum.
Sürekli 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 ateş ediyorlar bize.
Glim. Glim yapıyor.
Evet.
Şın şın yapıyor.
Şöyle bir bakalım oğlum etrafımıza.
Anda iki tane şunu atıyorlar bize.
İki tane. Çünkü iki kişi orada. İki kişi tırmanmışlar oraya. Oh.
Neden tırmanmışlar?
Tırmanmışlar işte. Etrafa bir bakalım ne var ne yok diye. Şuraya.
İskeletlerin yanına zıplayalım mı?
Burada hiçbir şey yok.
İskeletlerin yanına.
Oraya da zıplayacağız oğlum. İskeletin yanına da zıplayacağız. Şurada bir yer var. Oraya da gidelim. Ha, burası gizli bölgeymiş.
İskeletler!
İskelet aşağıda. Gidip onu hemen aklayalım. Burada bir önce maksimum paralar 2x diyor.
Oh.
240 tane para toplayabiliyoruz artık oğlum. Burada da bir yer var. Artık 240 tane para toplayabiliyoruz.
Babacığım aşağı inelim mi? Aşağı.
İneceğiz oğlum.
Aşağıda iskeletler var. Onları vuralım mı?
Vuralım oğlum. Aşağı ineceğiz. Hemen iniyoruz. Bir şey yok herhalde.
Hemen gidelim mi?
Hemen gidiyoruz.
Hop. Atlayamıyorum.
Atladık oğlum.
Neredeler?
Neredeler? Ah, burada bir şey var. Hop.
Vur şunlara.
Geldik. Kıralım, içine girelim bakalım. Hop.
Oo.
Gizli bölge. Ne çıktı? Yenilenme hızı. Ha, canımız daha hızlı yenilenecek artık. Bu ne? Burada bir şey var. Alabiliyoruz bunu. Canımız gitti. Neydi bu?
Babacığım bize kim saldırdı?
Aa, bir tane deniz kabuğu.
Bize kim saldırdı?
Kapıyı açalım.
Bize kim saldırdı?
Kimse sağlam. Sen kimsin? Heisenberg? Senin burada ne işin var? Heisenberg.
Bize kim kırmızı attı? Bize kim?
Bize kim kırmızı attı? O okçular atıyor herhalde oğlum bize kırmızıyı. Okçular var ya. Buradan bir daha tırmanalım. Okçu iskeletorlar.
O çikolatalar.
Okçu iskeletler bize sürekli sürekli bir şey atıyor. Bu ne? Kapı var orada. Kapı açılıyor. Şöyle gitsek.
Tu.
Şuraya güç küpünü koysak acaba?
Ne olur?
Buraya koysak olur mu? Yok. Birazcık daha şöyle. Bak. Tutar mı bunu? Nasıl? Bir deneyelim bakalım. Daha deneyelim.
İskeletlerin yanına tırmanalım mı?
Yok, olmadı ya. Şu hızlı gitmemiz gerekiyor.
Hız. Hız.
Giremedik. Bir dakika.
Böyle koysak kapı açıldığında güç küpü oraya düşer. Biz de içeri rahat rahat girebiliriz o zaman. Güç küpünün üzerine düşer kapı. Biz de oraya rahat rahat girebiliriz diye düşünüyorum. Evet, işte bu kadar. Girdik.
Bu şurada.
Gizli bölge.
İskelet.
Nerede lan? Ah! Ne yapıyorsun burada? Hemen onu yok ettik. Seni küçük iskelet, koca kafalı iskelet.
Bacım ışık da var. Babacığım iskelet yangın yapmış ve sonra onu vurduk.
Hı. Evet.
İskelet yangın yakmış ve sonra oturuyormuş.
Altınlar var ama altınları almıyorum. Burada bir sandık vardı.
Yerde şurada sandık var.
Hı? Sandığın içinde ne varmış bakalım. Kutsal kılıç. O ne demek? Artık tahta mezarları yok edebilirsin ve düşmanın oralardan tekrardan doğmasını engelleyebilirsin. Aa! Oğlum artık kılıçları alabiliyoruz.
Kılıçları alabiliyor muyuz?
Evet, kılıçları alabiliyoruz. Tahta kılıçlar vardı ya yere saplanmış. Hatırladın mı? Biliyor musun?
Hı hı.
Bak bunlar, göstereyim sana. Bakayım burada var mı? Bak şurada bir tane var mesela. Bak. Kırdık. Oo, içinden altın çıkıyor. Zenginiz.
Bacım şunu.
Hemen gidiyoruz.
Onu dövelim mi?
Biz hemen oğlum biz ne yapalım biliyor musun? Biz şu kulenin tepesine tırmanalım bence. Tamam mı? Şuralara da tırmanalım. Ah geliyor.
Eyvah şurada.
Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor. Seni git seni. Alalım.
Bize
Tahta. Bunu da kırdık. Hop. Hop. Deniz kabuğu varmış. 3 tane deniz kabuğumuz oldu. Şuraya tırmanalım. Şuraya da tırmanalım. Buraya da.
12 muz var.
Aha.
Bir tane iskelete vurduk. Eyvah şurada.
Nerede? Onlar bize ateş ediyorlar. Sizi gidin zındıklar. Terbiyesiz herifler. Gelin buraya. Tamam. Altını alalım. Altın düşürdü. Of. Ne kadar çok var değil mi burada oğlum? Bize saldırıp saldırıp duruyorlar.
Hı hı.
Kol ne?
Bir de aşırı amcalar bizi saldırıyorlar.
Yol açtı buraya kol. Hemen buradan
Eyvah bir tane iskelet.
bizi burada yakalayamaz. Bak şimdi ben onların üstüne çıkacağım, tamam mı? Üstten yakalayacağım onları. Hemen üst. Aa, burada biri var. Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Macguffin bir müzeye aittir diyor. Tamam, ben onu alır müzeye götürürüm. Sen hiç merak etme. Değil mi oğlum? Biz onu müzeye...
Hocam iskeletler nerede? Eyvah şurada.
İskeletler burada bak. Şimdi onları gidip...
Eyvah bizi ışın attılar.
Şimdi hemen gidelim.
Hı hı.
Şuraya da basalım. Evet. Gidelim. Geldim. Siz bana ne yukarıdan ateş ediyorsunuz? He? Gelin buraya bakayım.
Siz sürekli sürekli niye bana ateş ediyorsun? Gel bakayım sen.
İki tane attım.
Siz bana sürekli sürekli ateş ediyorsunuz.
Eyvah şurada.
Ne kadar çok var değil mi oğlum burada?
Babacığım bir tane daha.
Ah! Bir tane daha geldi.
Babasını çağırmış.
Şuradan can alalım. Ve ikimiz zaten hepsini yok edeceğiz.
Babacığım gel mi demiş.
Babacığım gel, baba abi gel, beni dövüyorlar, kılıçla beni bana vuruyorlar demiş. Ama oğlum biz onları,
Babacığım gel bana yardım et dedi.
evet gel bana yardım et demiş. Karşıya zıplayacağız.
O burada bir altın var, ölelim mi?
Ama burada bak ne var gördün mü?
Burada bir çiviler var.
Çiviler var.
Çivileri kim açmış?
Bilmiyorum ki. Tekrardan yukarı çıkalım.
İskeletleri kim vurmuş?
Aa, burada biri var.
Babacığım.
Burada biri var.
Baba bu şunu vuralım mı?
Abi geçti.
Oğlum iskelet.
Sessiz ol. Sessiz ol, hemen onu gidip yok edeceğiz. Söylediklerine göre bu düğme kulenin tepesinde ki kapıyı açıyor. Bir şey anladın mı?
Babacığım şuna ateş edelim mi şuna?
Anladım.
Şuna.
Bunu olmaz oğlum. Bu taht, bu şey taş, bu tahta olması lazım. İşte bundan. Bak gördün mü?
Evet şurada.
Geliyor. Gene vurdu bizi. Gene vurdu bizi. Ne oldu?
Parçalandı mı?
Parçalandı ama canımız da azaldı. Şunu da yakalayalım. O da kaçıyor. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Hop. Tamam.
Burada babası var.
Babası da burada. Bu abisi. O kılıçlı olan babası oğlum. Bu abisi.
Bu abisi mi?
Abisi. Kılıçlı olan vardı ya, o babası. Bakalım.
Varmış.
Babasını çağırmış oğlum. Vay terbiyesiz vay. Vay korkak vay.
Babacığım şu abi iki tane altın topladık mı?
Çıkamadık gene. Ah, nerede kaldık? Nerede kaldık bak.
Nerede kaldık? O.
Hemen zıplayalım, zıplayalım buraya. Başardık. Şurayı hemen geçelim. Şu karşıya atlayalım.
Babasını evden çağırmış.
Bir daha deneyelim bakalım.
Babasını evden çağırmış. Babasını evden çağırmış.
Hadi. Oley be, başardık.
Babasını evden çağırmış.
Başardık. Şurada bir düğme var oğlum.
Babasını para fabrikasını çağırmış.
Babasını evden çağırmış. Evet. Kimi çağırmış?
Fabrikada çağırmış.
Fabrikadan çağırmış babasını. Fabrikada mı çalışıyormuş babasını?
Hı hı.
Bak orada bir şey oynuyor.
Ne oynuyor?
Oraya gideriz. Şu neymiş? Şu düğmeye basalım.
Sütürmeyi.
Düğmeye basalım neymiş? Aşağıda. Buraya bizi zıplatan şey.
Babacığım bak şunlar.
Evet, hemen gidelim, onu da alalım. Gel bakalım. Of. Bir sürü altınımız oldu Yavuz Selim. Çok zenginiz. Canımız az. Bunu alalım.
Babacığım, babacığım.
Buradan zıplayacağız herhalde. Hop. Efendim.
Bana bir şey sor.
Sana ne sorayım? Nasılsın, iyi misin? <laughs>
İyiyim.
Hop şuradan zıplayalım. Nereye gidelim? Nereye gidelim Yavuz Selim?
Böyle kırmızı düğme.
Nereye gidelim? Hemen buradan bak. Aa, orada bir gizli bir yer var. Oraya gidelim. Bakalım bu gizli bir yerde ne varmış? Altın varmış. Burayı bir tek altın için yapmış olan. Burayı yapmışlar. Bu kadar yol yaptıklarına göre buradan kesin başka bir şeyler de var. Ne olabilir? Ha, şurada bir yer var. Şurada bir yer var.
Ay, iskelet nerede baba?
Buraya zıpladık. Nasıl, nereye gidiyor? Efendim?
İskelet güldü. <laughs> Yaptı.
Ha, bir tane şey bulduk bak.
Ya.
Gizli sandık bulduk. İskelet güldü. Evet oğlum.
Bacım iskelet kime güldü?
<laughs> Yaptı. İskelet bize güldü oğlum.
Neden güldü?
Bize güldü çünkü biz çok komiyiz. O yüzden bize güldü. Şu etrafa bir bakalım ya. Bu aşağılarda bir şeyler olması lazım.
Ya.
Hah, burada bir cam var ama canımız dolu. Heisenberg burada.
Hamburgerle beraber kavga edelim mi?
Ben Heisenberg'le beraber kavga etmem oğlum.
Neden?
Bilmiyorum. Çok şey görünüyor. Biraz tehlikeli görünüyor.
Bak şunu.
Şuradan 3 tane deniz kabuğumuz var oğlum. 3 tane deniz kabuğumuz var. 2 tane daha bulmamız gerek. Biz şu deniz kabuğunu bir bulalım. Oradaki kapıyı açması gerekiyor bize.
Hocam taşı vurabilir miyiz?
Taşları, hangi taşları? Bunları mı?
Şunlara.
Taş mezarları mı? Yok, taş mezarları kıramıyoruz. Tahta mezarları kırabiliyoruz. Tahta mezarları kırıp içinden altın alıyoruz.
Baba, babacığım.
Hı. Efendim oğlusun. Bu ne? Şuraya bir tırmanalım. Bize burada bir şeyler... Aa, bu ne? Burada altın var. Burası neresi? Burada altın var. Gör. Bu ne? Eyvah! İşte bak, babaları bunlar. Burada saklanıyormuş babaları. Hı.
Hemen şurada bir tane.
Orada 2 tane mi? Oo, bir sürü var ya. Ne kadar çok burada ya. Hemen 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 vur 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 vur.
Bana kadar
Ölsene be. Ölsene.
ölmüyor.
Öldü işte. Harika. Onları öldürdük. Bakalım burada bir yol var mı?
Babacığım iskeletten bir sürü can toplamışlar.
Yok. Evet, bir sürü can toplamışlar. Burada hiçbir yol yok. Buradan şimdi gidelim. Bakalım.
Babacığım bizim canlarımızı toplamışlar.
Aa, bir tane daha var burada. Abileri. Al sana, al sana, bunu da yok ettik.
Abiler mi?
Abileri, evet.
Abiler bizi ışın attılar.
Evet, burada ne varmış?
Çin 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 yaptı.
Ah, burada bir sandık bulduk. Gizli sandık.
Bacım bana sumu doldurabilir misin?
Ben doldurayım.
A few moments later.
Al bakalım. <clears throat>
Çok teşekkür baba.
Hem Buradan sandığımızı aldık. Hemen yolumuza devam ediyoruz. Ama yukarı nasıl çıkacağız biz oğlum şimdi? Buraya indik de şu taşlardan.
Bacım suyu şuraya doldurmuşsun.
Ha, şu taşlardan tamam.
Suyu şuraya dökmüşsün. Suyu şuraya dökmüşsün.
Özür dilerim oğlum. Şuradan devam edelim. Düştük aşağıya. Ama bu güzel bir şey biliyor musun? Böyle altında yükseliyor ya. Çok iyi düşünmüşler bu olayı bence. Çok harika bir şey. Buradan da devam edelim. Buraya tırmanalım mı?
Bacım taşları mermeden yapmışlar.
Aha. Merdiven gibi yapmışlar evet. Merdivenden yukarı tırmanıyoruz. Buradan da tırmanıyoruz. Baksana. Hop. Bunun tepesinde ne var acaba? Çıktık. Aa, burada da bir tane sandık var. Gördün mü?
Bacım bir he yaptı.
Gizli bölge diyor.
Bacım iskele he yaptı.
Kılıç hasarı artı 2 arttı.
He.
Artık canavarları daha rahat öldüreceğiz.
Bacım
Şu karşıda da bir şey var. Bak görüyorum, orada bir şey var. Karşıya zıplayabilir miyiz ki biz? Bakayım. Deneyelim bakalım şansımızı.
iskeletin bir koyu kafası mı var?
Hop, zıpladık be.
Bacım bir kılıç var.
Efendim.
Arkanda bir kılıç var.
Nerede var kılıç? Hani nerede var kılıç oğlum? Göremedim ben.
Görmedin mi?
Yok. Bunun üstünde bir şey var mı? Yok.
Altın varmış sadece.
Şöyle şimdi koyalım. Zıplayalım üstüne.
Altın varmış.
Altın karşıda. Ha. Bak karşıda da bir şeyler var. Burada altınlar var.
İki tane. Eyvah.
Karşıya zıplayamayız. Orası çok uzak. Şöyle şuradan bir yukarıdan yüksekten bakalım.
İskeletler nerede var?
Herhalde başka bir şey kalmadı ya. Hı.
İskeletler nerede bakalım mı?
İskeletler nerede? İskeletler şu an hiç iskelet göremiyorum burada. Aşağıya böyle bir bakıyoruz.
Bacım iskeletler neredeymiş?
Aşağıda da bir şey göremiyorum.
Kaybolmuşlar.
Hı. Burada bir yer var. Ne burası?
Kaybolmuşlar mı?
Aa bak burada bir yer gördüm. Gördün mü? Aa kabuk çıktı.
Ah.
4 tane kabuk. 5 tane daha kalmıştı. Bir kabuk daha lazım bize. Bir kabuk daha bulursak oğlum. Acaba bir kabuk daha nerede? Bir kabuk daha bulmamız gerekiyor. Bir kabuk daha bulursak biz...
Babacım kılıç var. Şurada bir kılıç var.
Tamam.
Şurada.
Evet şu altınları alalım. Kılıca gideceğiz. Heyecanlanma oğlum. Heyecanlanma. Alacağız. Hepsini alacağız.
Ay şurada.
Hop. Bunu da aldık.
Ye.
Bu ne?
Bacım güç küpünden.
Aa burada bir şey var içinde.
Hop bak.
Buraya nasıl gireceğiz peki?
Aa, burada yeşil var.
Cam var burada da buraya nasıl gireceğiz? Buraya giremiyoruz. Burada bir de kol var.
Bacım bu şuraya.
Oraya giremiyoruz oğlum şu an.
Bacım.
Al. Sana getirdik. Verdim. Bir kaldı diyor. Bir kaldı.
Bir kabuk daha var. Ne yöne bakacağız? Şu yöne. Şu tarafa git diyor bize. Vallahi aradım baktım bulamadım ki ya. Neyse bulunca getiririm. Bulunca getiririm. Biz şimdi gidip şu kulenin tepesine.
Ateş bak ateş.
Ha? Evet, kulenin tepesine tırmanalım.
Baba şurada.
Kulenin tepesine tırmanalım da oğlum.
Babası bak babası.
Babası evet. Kulenin tepesine tırmanalım oğlum. Biz şeyi alalım.
Bu iskelete bizim paramız var mı?
Ne oldu?
İskelete bizim paramız var mı?
İskelete bizim paramız var. Şimdi bak Yavuz Selim. Yukarı tırmanacağız ama şurada bir asansör var.
Babacığım o zaman paramızı iskelet alalım mı?
Nasıl yapacağız? Şöyle gidemedik. Yapacağız. Bakalım. Şunu havaya kaldırdık. Tamam. He, bir dakika. Tamam, buldum. Şunu koyalım buraya. Bakalım ne oluyor.
Buraya da ne koysak?
Buraya koyduk. Tamam, bunu buraya koyduk. Bakalım üstten. Burası kapandı. Ha, bir dakika. Şimdi şuraya gelsek, şuraya da bir tane güç küpü koysak bakalım. Ne olacak? Koyduk. Kapıyı tuttu orayı. Hemen bir daha geri dönüp orayı kontrol edelim bakalım. Hop.
Ne yapacak?
Şuradan. Tamam, bak burası geçiş yeri oldu artık. Buradan geçebiliriz. Geç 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 geç. Yürü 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 yürü. Bu ne? Ha, altın zannettim onu. Altın değilmiş. Şuradan yürüyelim. Orada iki tane. O ne? Ha, o da altın değilmiş. Şuraya gidelim.
Babacığım arkana bak.
Arkama baktım. Bir şey göremedim ki. Arkamda hiçbir şey yok buralarda.
Altın.
Nerede altın? Işık o, altın değil. Buradan gidelim. Burası mor. Buraya da güç küpümü koyacağız. Evet.
Ne oluyor?
Güç küpünü koyduk. Burada bize bir yol açıldı herhalde. Şuradan devam edelim. Burada bir tahta gördüm. Bakalım ne varmış burada. Sandık. Sandık varmış.
Abisi küçük abisiyle konuş.
Can devam ediyoruz oğlum.
Altını kim açtı? İskeletler mi açtı?
Evet, iskeletler açmış oğlum altını.
İskeletler almışlar mı altını?
Buradan yolumuza devam edelim. Efendim oğlum?
Babacığım altını, babacığım sandık boş.
Bu ne? Düştük. Neyse, bunu açtık da düştük Allah'tan.
Atladık.
Şunun üstünde bu bizi şeyimize geri götürüyor. Düştüğümüz yere geri götürüyor. Tamam. Geldik. Burada bir delik mi? Ha, buradan geldik zaten biz. Şuradan yukarı gideceğiz herhalde. Buradan da yukarı gittik.
Babacığım bizim arkadaşımız nerede bizim?
Buraya çıkacağız biz. Hangi arkadaşımız?
Bizim kahverengi arkadaşımız.
Buraya taş düştü.
Gene yaptı.
Şuraya basıyoruz. Bastık bakalım.
Kim yaptı?
Taş. Ee, Şuraya taş düşüyor. Bak buradan şey çıkıyor.
Babacığım kim yaptı?
Yok, oraya yetişemeyiz.
Kim yaptı?
Başka bir şey var burada.
Kim yaptı?
Ha, buraya şey koyuluyor.
Kim zıpladı?
Orası mor.
Kim yaptı?
Biz zıpladık oğlum. Ha diye biz zıpladık. Buradan devam ediyoruz. Buraya basıyoruz. Hop. Taş bak düş küpün üstüne düştü, gördün mü? Biz buraya gidelim. O taşı serbest bırakalım. Ondan sonra taşı serbest bırakınca zıplattı bizi. İşte buraya çıktık bakalım burada. Şuradan gidelim. Yavaş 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 gidiyoruz. Burada ne var? Kapı kapalı. Şu ip kablosu aşağıya gidiyor kapının. Nereye gidiyor? Bu ne? Ha, şu aşağıdaki düğme. O düğmeye basmamız gerekiyor. Güç küpünü oraya fırlatacağız. Şuradan atsak aşağıya. Gidiyor, gidiyor. Hop, tam isabet. Karşıya zıplayacağız Yavuz Selim. Hop, hop. Geldik. Buradan da yukarıya çıkacağız. Bakalım yukarıda ne var. Çıkalım mı? Hop.
Nasıl kapandı kapı?
Kapı kapandı çünkü güç küpünü buraya koyunca aşağıdaki güç küpü yok oldu. Kapı kapandı.
Ah, oh,
İşte aldık.
ateş.
Güçlü MacGuffin'i aldık oğlum. Artık bizim tabancamız var.
Neden patlamıyor?
Bu ne? Bak. Hop. Demek ki buranın kapısını bu açıyor. Artık bunu aldık Yavuz Selim.
Aha.
Şimdi
Aşağıda iskelet var mı diye bakalım mı?
bakalım. Buradan karşıya gidiş var.
Bacım iskelet nerede?
Buradan nereye gidiyor? Gel buradan bir gidelim, buraya bir bakalım burada ne varmış. Aa, burada da bir sandık varmış.
Babacım. O bakın.
Hemen burada kılıç hasarı artı bir art. Şurada bir kapı vardı.
Açıldı, açıldı, açıldı.
Açtık kapıyı. Burada da girelim bakalım.
Bitti.
Mavi köy bu tarafta diyor. Burası ne? Burası da gizli bir yer mi? Burada da mı sandık var?
Kaçma.
Hemen buradan devam edelim. Bu ne?
Böyle klikle ne yanıyor?
Ha, burada bir kapı daha var. Ah! Ateş ediyor birisi.
Bize kim saldırdı?
Eyvah, ateş ediyor birisi. Eyvah, kaç. Bu ne ya?
Bize
Aa, buradaki mancınık ne bu? Buradan ateş ediyormuş bize.
kim ateş etti?
Orada bir tane otomatik şey var. Ok atıcı. O ateş etti bize. Şu şeylerden toplayalım hemen.
Okaya ateş edelim mi?
Camlardan toplayalım.
Oka ateş edelim mi?
Hemen buradan oka ateş edelim.
Hiçbir şey olmuyor ki buna. Sürekli ateş ediyor oğlum o bize.
Neden?
Kaçalım bence biz buradan. Şu kapıyı açtık. Kapıdan hemen kaçalım. Şöyle sağa sol yapalım da bizi vuramasın. Evet, yeni bir yere geldik. Bakalım burası neymiş? Buradan nereye? Şurada bir mağara gibi bir yer var.
Eyvah iskelet!
Nerede?
Şurada.
İskelet bize bir kırmızı bir şey verdi.
Şurada.
Cam mıydı? O da gitti. Şuradan yukarı çıkalım.
Kurtulduk. İskeletten kurtulduk.
Evet, iskeletten kurtulduk oğlum.
İskeletten vurdu.
Evet. Bir sandık daha bulduk.
Buldu.
Ne verdi bize? Güç küpü, ışınlama. Savaş seviyesi atladı. Düşmanı öldürmek için güç. Düşmanı öldürmek için küpü düşmanın içinde yarat. Allah Allah.
Neden patlamıyor güç küpü?
Düşmanın içinde yarat. Hadi bakalım. Bir deneyelim.
Ne var şurada?
Aa, gördün mü?
Ne?
Güç küpüyle öldürüyorum. Aa, ne kadar güzel.
Ah.
Uğraşmamıza gerek yok. Kılıcımızı alalım. Buradan devam edelim hemen. Burası nereye gidiyor bakalım. Aa, burada bir sürü var. Yavuz Selim. Ateş edelim mi onlara?
Kadın koruyorlar.
Bir şey olmuyor. Güç küpü arkadaşlar.
Bak kendini koyuyorlar.
Öleceğiz. Neyse, cam verdi bir tanesi.
Onu
Altınlarımız oldu bir sürü.
Kim can verdi?
Canavarın içinden çıktı. Şurada altın var. Başka? Şu yukarıda da altın var. Şuraya çıkalım. Şuradan devam edelim oğlum. Uykun mu geldi oğlum?
Uykum gelmedi.
Şuradaki altınları da alalım.
Kim atladı?
Burada da altın buldum.
Biz mi atladık?
Evet oğlum, biz atladık. Burada başka bir yer yok mu?
Yaptık.
Yok. Tamam, geri dönelim.
Yaptık.
Yok. Biz silahımızı aldık. Şurada bir kapı vardı Yavuz Selim.
Neden vurulmuyor? Neden vurulmuyor?
Kapıyı açalım. Mavi köyün kapısını.
Uçak neden vurulmuyor? Uçak neden vurulmuyor?
Bilmiyorum ki. Açtık. Hadi gidelim.
Uçak neden vurulmuyor?
Hemen buradan gidelim.
Uçak neden vurulmuyor?
Vurulmuyor oğlum, o vurulmuyor. Öyle yapmışlar. Vurulmayan yapmışlar. Buradan gidelim. Ha, burada bir kapı daha var. Bunu nasıl açacağız?
Hocam iskelete bir şey soralım mı?
Ha, buradaymış. Tamam. Mavi köye gidiyoruz oğlum artık. Aa, nerede kim? Onun varlığından şüphe mi duyuyorsun diyor. Sen ne diyorsun? Yani diyorsun ki dünya aslında dev bir kum havuzu.
Evet iskelet! Bak iskelet! Bak iskelet!
İskelet, evet, hemen öldürelim. Hemen öldürelim de rahatla oğlum. Hemen öldürelim de rahatla.
Oh atladım.
Heh.
Eyvah şurada bir tane.
Rahatladın mı? O. Onu bana.
Şu.
Neyse, bunları sen bana konuşturtmayacaksın. Nereye geldik?
Eyvah şurada.
Şurada evet. Onu da yok edelim. Ondan da altınları alalım.
Burası neresi?
Eyvah şurada.
Hemen buradan devam edelim. Ha, burası zaten
Eyvah. Bu babası.
bizim geldiğimiz yer. Burada evet, babası.
Şu babası.
Altınları toplayalım. Mezarları hemen yok edelim oğlum. Mezarları yok edelim. Çünkü mezarlardan doğuyorlarmış bunlar. Mezarları yok edersek bir daha o mezardan doğamazlar. Çıkamazlar yani. Şuraya hiç gitmedik sanki. Şuraya gittik mi oğlum?
Babacığım kuma gömerek çıkıyorlar.
Buraya hiç gitmedik sanki. Evet. Burada da tahta mezar varmış. Bu ne? Burada da bir şey yaramıyor. Bu ne? Aa, burada altınlar var. Altınları alalım. Oo, 190 tane altınımız olmuş Yavuz Selim, baksana. Birikmiş bir sürü. Burada bir anahtar var. Şurada da bir kilit var. Bu burayı açıyor da burada ne var acaba? Buraya sonra geliriz ya.
Kim yaptı?
Buraya sonra geliriz. Önce şu kapıyı açalım. Aa, ne oluyor? Bu ne? Yavuz Selim bu ne?
O da ne?
Dur, silah atalım. Öldük.
Ne yaptı bize?
Öldük oğlum. Ne kadar güçlüymüş.
Ne yaptı?
Nerede bu? Nasıl geçeceğiz biz bunu? Kılıçla öldürelim bari. Kılıçla öldürelim. Ya ikide bir saldırıyor bu bize ya. Allah Allah, bir dur.
Bir tane. Bunu öldürelim. Ve bize yuvarlanarak atıyor.
Aa, gene öldük ya. Biz bunu nasıl öldüreceğiz ya?
Babacığım şundan kaçalım mı?
Doğar doğmaz öldürüyor. Biz bunu nasıl geçeceğiz? Allah Allah. Çok çok güçlü oğlum.
Çok güçlü. Eva çok hızlı geliyor. Eva çok patladı.
Güç küpüne sıkıştırdık. Güç küpüne sıkıştırdık. Öldüreceğiz. <laughs> Güç küpüne sıkıştı. <laughs> Hareket edemedi. Öldü oğlum. <laughs> Gördün mü? Şurada bizi bekliyordu.
Ah.
Can alalım ya. Güç küpüne sıkıştırdık da öyle öldürdük. Geldim. Geldim. Hemen açıyorum kapıyı. Hop. Açtık. Başka bir bölüme geçtik oğlum. Bu bölümü burada sonlandıralım. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize teşekkürler izlediğiniz için. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.